24 saat içerisinde estetik bir gülümsemeye sahip olabilirsiniz. Merve Hanım'a üst çenede 8 adet dişine laminat veneer yapılması, diş etinin yukarıya doğru çekilmesi ve öteki dişlerde beyazlatma yapılması kararlaştırıldı. Kısaltılacak diş eti seviyesi çizilerek lazer ile kanamasız ve ağrısız şekilde diş eti seviyeleme gerçekleştiriliyor. Dişlerde gerekirse çok az miktarda aşındırma yapılıyor. Dişlerin ölçüsü kamera yardımıyla bilgisayara aktarılıyor. Merve Hanım dişlerinin dizayn edilmesini beklerken diğer dişlerine beyazlatma uygulatıyor. Diş tasarımı hastanın katkısıyla beraber gerçekleştiriliyor. Tasarım önce geçici malzemelerden hazırlanıyor. Prova ediliyor. Gerekirse tasarım üzerinde ufak değişiklikler yapılarak tamamlanıyor. İhtiyacımızı karşılayacak en uygun porselen çeşidi seçiliyor. Kazıma makinesinin içine yerleştirilen seramik blok frezlenerek dişler elde ediliyor. Veneer'lar dişlere yapıştırılarak tedavi tamamlanıyor.
Bir günde bu kadar güzel bir gülüşe sahip olabileceğime asla inanmazdım. Bu işlemlerin sonunda ne ağrı ne sızı hiçbir şey hissetmedim. Bundan sonraki hayatımda çok daha mutlu gülümseyeceğim.